Hemen podyumu açalım bakalım ilk kim gelecek? Simay Tokatlı podyumda.
What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no, what do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go, what do you mean? Oh, what do you mean? Said you're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? You're so indecisive, what I'm saying. Trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy, you're complaining. Don't want for us to win, where do I start? First you wanna go to
Hoş geldin Simay.
Merhaba, hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Turistim. Öyle gezeceğim.
Neredesin?
Milano'dayım.
Peki, gel bakalım. Emine.
Ben genel havanı bugün beğendim Simay. Terliklerine bayıldım. Gerçekten çok tarzı ve güzel duruyorlar.
Teşekkürler.
Ee, farklı bir şey isterdim. Sadece üzerindeki montun ben beğenemedim. Yani ceket olarak kullandığım par- kullandığım parçayı beğenmedim.
Beğenmedim.
Onun dışında e, çantanı pek beğenmedim. Ama dediğim gibi gözlüğün, şapkan güzel olmuş.
Şükürler olsun ki teşekkür ederim.
Aybüke.
Terliğine bayıldım. Çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Paçaların boyu da çok güzel. İyi yerde.
Teşekkürler.
Gözlükler de çok güzel. Yani bir kusur bulamadım yine senden.
Teşekkür ederim.
Merve.
Ben de terlikleri çok beğendim. Terlikler ilgi alanıma giriyor resmen.
Teşekkürler.
<laughs> Çok se- yani beğendim. Ee, sadece içindekini ben beyazla daha çok beğenmiştim. Ama böyle de güzel görünüyorsun.
Ben söyledim diye o renk giyindi ve yakıştı da Merve.
Deniz.
Ee, bu terlik daha önce burada giyinildi, çok beğenildi, alkış aldı. Bu bunun galiba...
Yo, hayır. Hiç giyilmedi.
Bu terlik değil, bu terlik gibi. Bu model değildi.
Arkadaşlar stiletto da giyiyoruz hepimiz.
Ya şey gibi yani düşün, babet ne demek, topuklu ayakkabı ne demek.
Terlik bu, ayakkabı.
Bu onun çok çok üst modeli gibi duruyor. İçindeki o giydiğin e, pudra rengi şey çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, çantan tuhaf, gözlüğün güzel. Montunun cepleri çok güzel. Bilmiyorum yani çok iyi görünüyorsun. Nereye gidiyorsun?
Turistim, gezeceğim biraz. Hava alacağım.
Turist. Ben senin yerine olsam turist Ömer'in böyle çantası var ya ondan takardım. Mesela paramı maramı koyardım, alırdım, koyardım.
Yo, neden? Bu da askılı. Yani aslında sıkıntı yaratacak bir şey değil. Hem küçük, çok fazla ağırlık yapmıyor gezerken, yorulmayayım diye tercih ettim.
Yani ben size gelince sizin evinize bir gün illa geleceğim. Sen benim yarışmacı arkadaşımsın, rakib,
Sokak terliği
Zorladı
rakabetimsin.
ama.
kendini, davet ettirdi.
Efendim?
Sokak terliği bu ama.
Ee, yok, aynı onun o modelinden, üst modellerinden eve girerken benim ayağıma hani Denizciğim giyin ayağın üşümesin demesini isterim.
Ha, anladım.
Teşekkür ederim. Tabii ki de.
Bahar son yorum.
Em, neredeydin?
Milano'da.
Nerede? Ben senin bu terliklerle A V M dışında bir yerlere gideceğini düşünmüyorum. Ben çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin Simay.
Simay hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
İçimi kapatarak geldin. Ee, nereden başlasam? O montunun içindeki tuniğinin boyu çok uza, uzun. Topuklu giymediğin için bacak boyunu kesmişsin. O üstündeki keşke bir yelek falan olsaydı. Böyle bir bana dikdörtgen geldin. Şapkayı takmışsın, basmış. O terlikler aman tanrım yani. Olmamış.
Olsun.
Olsun. Neden böyle bir şey yaptın? Ama sen her şeyi denersin. Ama bunu keşke denemeseydin hiç. Yani bu nasıl bir şey olabilirdi biliyor musun? Belki yine üstündeki mont olurdu da altına çok kalın bir çorap giyerdin. Altına da böyle bir spor ayakkabısı giyerdin. Bugün Tuğba'nın ayağındaki gibi falan.
Var içeride ama bunu giydim.
Ay içeride ne yapayım? Benim de içeride neler var? Buradaki önemli. Bir de o çanta anlayamadım. Ee, moralin mi bozuk?
Yo, değil aslında.
Biraz keyfin yok.
Evet, bugün biraz yok gibi.
Sosyal medyadan etkilenmişsin değil mi çok?
Evet.
Tabii ki sen burada fokur fokur konuşuyorsun. Niye konuşuyorsun? Çok çalışkan olduğun için, çok şey denediğin için, e, çok e, bu yarışmayı çok ciddiye aldığın için burada çok konu. Sen geçen seneki birinin giymiş olduğu bir şeyi bile takip ediyorsun.
Evet.
Ee, yani bazen işte iyi şeyler hiç görülmez. Bir küçücük bir hata olur, o görülür. Ama bunun senin hatanın yanı sıra da çok yapmış olduğun doğru şeyler de var. İyi bir yarışmacısın. Ama bugün tarz değilsin.
Teşekkür ederim. Olsun, teşekkür ederim.
Simay hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi moralin bozuldu biraz, e, ister istemez kombinlerin yansıtıyor.
Kesinlikle yansıyordur.
E, bence de böyle düşünme Simay. Sen zaten bu yarışmadan İyi bir yarışmacısın. Hep onu söylüyoruz. Yani moralini bozulma. Ee, tabii ki herkes herkese sevmez ve herkes herkese nefret etmez. Yani sürekli böyle bir terazi gibi bir şey olacak. Sen kendin tarzına bak ve kendine her zaman, her gün e, kişisel olarak, karakter olarak ve şey olarak, tavırın olarak daha iyi olmaya çalış. Hepimiz öyle. Sadece sen de söylemiyorum, herkese söylüyorum. Ee, sen değiştin. Sen eski gibi değilsin. Bir anda patlıyordun. Yani şu anda çok daha iyisin, daha sabırlısın.
Evet.
Ve bir ay sonra kalırsın, bence de daha iyi olacaksın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben inanıyorum. Çünkü değişim gördüm sende. Ve e, ama tarzını biraz yansıyor bu, bu süre. Bence de biraz odakla, sürekli kombinleri düşün. Daha iyi olacak her zaman.
Teşekkür ederim.
Üzerindeki kalın kumaş ceket olduğu için o e, tam ne olduğunu bilmiyorum ama e,
Peluş.
e, o papuçlar olmadı.
Kadife.
Kadife. Papuçlar olmadı. Çünkü üzerindeki böyle bir kış görünüyorsun. Şapkada da yün dokusu.
Evet.
Yani hepsi böyle bir kalın kalın, sonra çorapsız bir papuç çok zayıf kaldı.
Evet, çorapla denedim ama
Yani keşke, keşke başka bir şey giyseydin bunun altı, papuç olmasaydı. Ya da o duks bluzu giyeceksen bir kot şort altına giyeceksin.
evet.
O zaman papuçları giy ama o ceketi giyme, takma yani. Çanta da ben zaten sevmedim o rengi orada. Lüzumsuz buldum yani, zorlama görüyorum orada. Ama kafanın renk uyumu da çok beğendim. Yani gözlük, şapkanın, saç, şey güzel akıyor.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi biraz mevsim sorunu var bugün.
Evet.
Tarz değil.
Teşekkür ederim.
Simay, gözlüklerini çıkartır mısın? Biliyorsun göz teması seviyorum.
Evet.
Ayşegül'ü hep örnek veririz. Ayşegül'ü örnek alın. Dimdik dururdu, hiç taviz vermezdi. Sonuna kadar da gitti All Star'da, finale kadar geldi ve kazanamadı ama olsun, finali gördü yani. Size de onun sağlam çelik gibi sinirlerinden kullanmanızı öne- öneririm. Styling'in kötü. Bir silkelen. Cuma şıklığına iyi gel. Çünkü son birkaç cuma şıklığında iyi değilsin.
Evet.
Yarın seni iyi bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tarz değilsin.